Arkadaşlar, lavabo açma kıskacımızın gücünü göstereceğim şimdi size. Zor tutuyorum. Bıraktığım anda bakın. Bayağı kaliteli bir ürün. Şöyle göstereyim. Buradan çektiğim anda şöyle. Evet, şimdi görünüyor. Bakın. Ucundan kıskaç çıkıyor. Bu balkon gideri olsun, mutfak, lavabo, nere olursa olsun güzel bir şekilde kullanacağınız, her evde bulunması gereken bir ürün. Ben kalitesini bu kadar açıkçası beklemiyordum. Çok kaliteli geldi. Tavsiye ederim sizlere. Bakın her yerde, özellikle peteklerin arkasına bir şey düşünce ya da dolapların arkasına çamaşır düşünce almak için de kullanılabilir. Her şeyde kullanılabilir.